Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri kent genelinde çevreyi kirleten kişi ve firmalara göz açtırmıyor. İçmeler mevkiinde bir vatandaşın kamyonet dolusu atığı çöp konteyneri etrafına bırakması duyarlı vatandaşlar tarafından kayda alındı. İhbar üzerine harekete geçen zabıta ekipleri şahsı kısa sürede tespit ederek attığı atıkları tek tek toplattı. Ayrıca kişi hakkında çevreyi kirletmekten tutanak tutulup encümene sevk edildi. Güvercinlik Mahallesi'nde ise yol kenarına atılan çöpler üzerinde inceleme yapıldı. Zabıta ekipleri atıkların bir otobüs firmasına ait olduğunu belirleyerek Kabahatler Kanunu kapsamında cezai işlem uyguladı. Bodrum Belediyesi kent dokusunu bozan ve çevreyi kirletenlere karşı denetimlerini aralıksız sürdüreceğini açıkladı.